Merhaba sevgili dostlarım. Yasemin Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizi kaybettiğine pişman mı? Ya da sizi kaybederse bir pişmanlığı olacak mı? Bunu soracağız canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir canlarım. Ve bu okumalarımız kolektif okuma olduğu için %100 size uyması mümkün değildir. Kolektifteki enerjilerimizin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji de bu olacaktır. Bu arada tarot da bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir canlarım. Biz sadece var olan enerjileri burada yorumlamaya çalışıyoruz. Bu arada kanalıma yeni gelen canlarım hoş geldiniz, sefalar getiriniz. Eski dostlarım da var. Önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokakta evi barkı olmayan patili can dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Şimdi gelelim bugün biraz farklı şu destemiz <laughs> farklı bir deste daha doğrusu. Şimdi gelelim öncelikle birbirimize karşı şu anki enerjilerinize bakacağım canlarım. Evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne var dediğimizde kıyı geldi canlarım. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma dedi. Aklınızdaki kişi ne olursa olsun, hayatında ne yaşarsa yaşasın. Dönüp dolaşıp, hani tilkinin <laughs> dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı misali vardır ya. Yani en güvendiği, inandığı insan olarak sizi görüyor canlarım. Yani başına bir iş geliyor, direkt soluğu sizin yanınızda alıyor ve size son derece güveniyor canlarım. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde sadakat geldi. Çünkü ya insan sadakat, evet, ne kadar birbiriyle bağlantılı farkında mısınız? Yani o sizin sadakatinizden o kadar emin ki ne olursa olsun gelip sığınacağı yine tek insanın siz olduğunu o kadar farkında ki. Sadakat geldi, bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yeminleri dedim. Evet, o kadar güzel bir kalple bu insana bakmışsınız ki, o kadar güzel davranmışsınız ki, duruş sergilemişsiniz ki helal olsun <laughs> size canlarım. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde düşünmek geldi. Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ya da olmamasını gerekenler üzerine muhakeme etmek dedi. İkiniz de bir şeyleri düşünüyorsunuz. Bakalım ne düşünüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Şu anda aklınızdaki kişi, evet şu anda aklınızdaki kişi hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım. Aklınızdaki kişinin şu an hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım.
Şimdi bırakmak istemediği bir durum var. Bakacağım şimdi neyi bırakmak istiyor. Fazla mı aldım? Fazla almışım ama olsun. Yapacak bir şey yok. Demek ki öyle olması <laughs> gerekiyormuş. Demek ki sayı saymayı öğrenmem gerekiyormuş. Şimdi şu an hayatında, gündeminde, mevzularında neler var dediğimde canlarım bakın. Evet, bu insan şu anda inanılmaz şekilde gücünü kaybetmiş. Evet, çok inandığı, güvendiği bir durum var. Bu parayla alakalı olabilir ya da beklediği bir parası olabilir canlarım. Hayatında bir başarısı var ama bunu zamana bırakmış ya da başarması gereken, eyleme geçmesi gereken bir durum var. Bunu dedi ben dedi zamana bıraktım dedi. Yine yollarını ayırdığı, küs olduğu insanla barışmak istediğini söyledi. Etrafında o kadar çok düşmanı var ki bu insan. Kendini her zaman bu insanlara ya da düşmanlarına karşı kendini eli kolu bağlı, çaresiz halde hissediyor. Ve benim dedi beklediğim bir sürecim var dedi. Bu bekleme esnasında da bir görüşme yapması gerekiyor. Kimle görüşeceksin sen? Kimle görüşeceksin? Kavga ettiği, savaştığı bir insanla tekrar bir araya gelmesi gerekiyormuş canlarım. Ve ben dedi şu anda hayatımla ilgili işin içinden çıkamadığım süreçlerim var dedi. Ve bir şeylere çok fazla emek sarf etmiş ama emek sarf ettiği ne varsa bunu şu anda kaybetmiş canlarım. Ve şunu söyledi yine arasında böyle negatif şeylerin olduğu, söylemlerin olduğu bir insanla ya bağını koparacak ya da içinde çok fazla vesvese var ve artık bu durum onu çok fazlasıyla yormuş canlarım. Ben dedi duygusal hayatımla ilgili oturdum bekliyorum. Duygu neyi bekliyorsun artık? Nedir bu duygusal hayatınla ilgili durum nedir? Burada dedi tamamlanmayı bekliyorum dedi. Tekrar hani duygusal hayatımdaki olan insanla aynı çatının altında sadakatle, güvenle birlikteliğimi devam etmek istiyorum dedi. Ve bu insanın bir şansı varmış. Bu şansını da o kadar böyle dört elle sarılmış ki kesinlikle bırakmak istemiyor. Şansım dediğin nokta nedir? Nokta nedir? Yine duygularıyla ilgili, yani evet duygusal hayatıyla ilgili somut bir adım atması gereken bir durum varmış sevgili dostlarım. Yani eğer o adımı atarsa orada bir şansı olacakmış. Bunu söyledi kendisi. Gelelim şimdi sizinle ilgili mevzulara.
Evet, aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi gelir misin? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Bakalım. Siz bu videoyu izlediğinizde aklınızdaki kişinin zihninde, evet. Aklınızdaki kişi siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Zihninden neler geçiyor? Bakalım. Ben dedi seni bırakmak istemiyorum dedi. Sıkı sıkıya yapışmış. Çok fazla bu insanla bir karmanız var ya. Ve bir hak ediş var. Evet, bu insan sizi başarı olarak da görmüş sevgili dostlarım. Şimdi bir kart daha alalım. Çok fazla korkuları da var yani. Bunun nedir bu korkuları? Bakalım. Ben diyor seni diyor bırakmak istemezken diyor, sıkı sıkıya yapışmışken ben seni kaybettim diyor. Niye? Hani o ilk baştaki kıyı kartı vardı ya. Ne olursa olsun hani ona sahip çıkan, onu koruyup kollayan, her şekilde kollarını açan bir insandınız. Çok ilginçsin ya. Ben dedi seni dedi bırakmak istemezken bıraktım dedi ve sana karşı romantik duygularım var ve koştur koştur gelmek istiyorum dedi. Ben seninle tekrar bilinçli bir şekilde bir kutlama, bir şey yapmak istiyorum dedi. Ve bir eyleme geçmek isteyerek aynı yerde yerleşmek, kök salmak, bununla ilgili bir durumdan söz etti sevgili dostlarım. Bu insan anladığım kadarıyla sürekli sizden bir şeyler çalmış. Ne çaldın sen? Ne çaldın sen? Ben dedi hani ikimiz dedi birbirimizi çok seviyorduk ya dedi. Yani ya çaldırmaktan çok korktu. Evet bak şöyle söyleyeyim, evet. Hani siz bu insandan uzaklaştınız, şu an sizi kaybettiğini hissediyor ya. Sen diyor ki artık başkası seni seviyor ya da sen artık başkasına aitsin. Ve ben seni çaldırdım dediği bir enerji var. Ve bu insan size ilişki içerisinde artık bunun da farkına varmış. İlişki içerisinde hak ettiğiniz şeyleri vermek yerine sürekli kırıntıyla beslediği için kaybettiğinin de son derece farkında. Ben dedi şimdi evet oturdum çünkü biz bu ilişkiye hani oturdum bir şeyleri bekliyorum dedi. Bu ilişki içerisinde çok fazla emek sarf ettiğinizi söyledi. Aslında dedi bizim dedi çok güçlü bir sevgi bağımız var dedi. Yani kule kartı ile beraber güç kartı. Çok güçlü. Bu insan hep şuna inanmış. Ne olursa olsun işte sen beni bırakmazsın, terk etmezsin dediği bir süreci var.
Böyle bir şeyden düşünmüş. Yani böyle bir inanışa sahip. Ve şunu söyledi. Evet, bu insan size bir başarı olarak görmüş canlarım. Ama bunu da hep tilkilik ve kurnazlıkla yapmış. Yani sizi elinde tutması, ya manipüle etti ya çok narsistçe davrandı ilişki içerisinde. Ya siz çok fazla fedakarlık yaptınız ama insan bu şunu da söylüyor. Yani ne olursa olsun diyor, sen bana sadıksın diyor. Yani bu hani güven, bir insana güvenmek yıllarınızı alır. Onu denersiniz, tecrübe edersiniz. Hani o ilk baştaki yine kıyı kartı var ya, ne olursa olsun. Dönüp dolaşıp geldiği, sığındığı liman sizdiniz canlarım. Yani hiçbir zaman ona rest çekmediniz, kötü söz söylemediniz, bir şey yapmadınız ya da çok fazla beklenti çalıştırmadınız. O bunların gayet son derece farkında. Sizin ne kadar fedakar bir insan olduğunuzun, daha doğrusu bunun farkında. Sen dedi benim hayatımdaki en büyük şansındın dedi ama benim dedi korkularım var seninle ilgili. Neyden korkuyorsun sen? Neden korkuyorsun? Ben dedi bir şeyler için çaba sarf edeceğim ya dedi. Bir şeyler için çalışacağım dedi. Ve dedi ben dedi seni çok özledim dedi. Sen aslında ben seni çok özledim de dedi aslında dedi sen bana dedi ihtiyacın yok, farkında mısın dedi. Yani aslında sen kendi kendine yeten bir insansın dedi. Bu çok şey bir şey. Yani bir şeyler için evet çaba sarf edecek, yapacak, toparlamaya çalışacak ama sizin zaten ona bir muhtaçlığınız yok ki, o bunun zaten farkında. Peki zihninde bunlar varmış. Peki kalbinde size dair neler var? Kalbinde bu insanın size dair neler var? Bu insanın kalbinde size dair neler var bakalım canım. Aklındaki kişi kalben sana karşı duyguları nelerdir? En derin duyguları nelerdir? Kalbindeki kişinin, aklındaki kişinin kalbinde sana dair en derin duygular nelerdir bakalım. Beyaz atlı prens barışmak istiyor canlarım şu anda. Ve inanılmaz şekilde sizin yoksunluğunuzu çekiyor. Siz bu insandan somut bir adım istemişsiniz. Yani bir şeyleri yap demişsiniz. Evet, iletişime geçmekle ilgili bir şey var ama kafasında yine sizinle kavga ediyor bu. Süper zeki insan. Bakalım mevzusu neymiş? Evet.
Kalben size karşı en derin duyguları nelerdir dediğimde canlarım, biz dedi senle dedi yollarımızı ayırdık ya dedi, artık seninle bir araya ben gelemeyeceğim dedi. Ama dedi şu anda tensel anlamda, bakın tensel anlamda iliklerine kadar sizin yoksunluğunuzu hissediyor. Sen diyor dönüp gittin ya diyor, benden diyor hani somut bir şeyler bekledin. Orada sizin kurnazlık yaptığınızı düşünmüş. Ve dedi evet seninle yollarımız ayrıldıktan sonra dedi inanılmaz şekilde bir pişmanlık enerjisindeyim dedi. Senin dedi bana dedi sadık olduğunu son derece farkındayım ve ben seninle barışmak istiyorum. Yani değnek dörtlüsüyle beraber güneş kartı geldi. Artık görünür hale gelmiş canlarım. Ve şunu da söyledi. Bu insan size son derece güveniyor, inanıyor ve duyguları inanılmaz şekilde coşmuş. Ama evet duyguları coşmuş ama size adım atabilmesi için, çünkü şu anda hiçbir iletişiminiz yok. Ve sürekli işin içinden çıkamadığı için sürekli kafasında sizinle kavga ediyor. Ya burada bir kurban psikolojisine girdi bilemiyorum. Duygusal olarak dolmuş taşmış ama dedi ki bizim biraz zamana ihtiyacımız var dediği bir süreci var canlarım. Yani kalben hani sevgisi var mı? Evet, duyguları dolup taşmış ama bir şeyleri zamana bırakmış. Şu anda söylediği şey sizinle tekrar barışmak istediği. Peki şöyle söyleyelim, soralım daha doğrusu. Aklınızdaki kişi sizi kaybettiğine pişman mı ya da kaybetmediyse, kaybederse pişman olur mu? Bunu soralım. Aklınızdaki kişi sizi kaybettiğine pişman mı? Ya da bu iki sekmeli <laughs> halinde soralım. Öncelikle kaybeden dostlarım varsa, tamam mı? Onlar için soralım. Evet, aklınızdaki kişi sizi kaybettiğine, aklınızdaki kişi sizi kaybettiğine gerçekten kalben bir pişmanlığı, bir üzüntüsü var mı dediğimizde, ben dedi kendimi bile isteye geriye çektim. Kafamda kavga ediyorum dedi. Seninle barışmak istiyorum. İnatla diyor ki seninle barışmak istiyorum dedi. İçime döndüm, bir şeyleri sorguluyorum. Biz birbirimizi çok seviyoruz dedi. Sen benim hayatımdaki en büyük başarımsın. Şimdi ama dedi şu anda kendimi eli kolu, evet bir vicdan azabı var mı? Kesinlikle bir vicdan azabı var size karşı canlarım. Yani bir pişmanlığı var sizi kaybettiğine dair ama beklediğim de bir şey var dedi. Şimdi evet. Şu anda iletişime geçme konusunda canlarım, yani bildiğiniz diyor ki iletişime geçme konusunda şu an kendimi geriye çektim dedi.
Şimdi gelelim. Evet. Şunu söylüyor canlarım. Evet, ben dedi seninle iletişime geçmek istiyorum ama şu an kendimi bile isteye geriye çektim. Tensel anlamda değil mi? Sizin yoksunluğunuzu çektiği için şu an kafasının içinde kavga ediyor kendisi. Senin dedi beni sevdiğini, bu büyük bir cümle. Senin dedi beni sevdiğini ben dedi biliyorum. O yüzden seninle barışmak istiyorum. Şu anda evet hani kafamla kavga etsem de dedi, ruhumla dedi bir şeyleri sorgulamaya başladım dedi. Sen dedi benim hayatımdaki en büyük şansımdın dedi. Yani ikimizin birbirimizi karşılıklı seviyor olmamız benim için büyük bir şanstı dedi. Ve sen benim hayatımdaki en büyük başarımdın. Yani güç kaynağımdın. Hani dönüp dolaşıp geldiği, sığındığı her şeyi tamamlandığı yerdi. Ve burada saklanılan bir sır var. Nedir bu saklanılan sır? Burada evet bu nedir biliyor musunuz? Şu anda evet bu insanın en büyük korkusu ve sakladığı durum ne biliyor musunuz? Sizin hayatınıza başka bir insanı alabiliyor olmanız ya da aldığınız diye düşünüyorum. Böyle bir korkusu var. Ya da sizi çaldırmakla ilgili gerçekten çok büyük korkusu var. Siz bu insandan uzaklaştıktan sonra canlarım kendisini o kadar çaresiz hissetmiş ki eli kolu bağlı bir şekilde. Ve şunu da söyledi. Evet dedi. Sizin bu insanla ilişkiyi tamamlanmak, ciddiyete taşımakla ilgili bir beklentinizin olduğunun farkında. Ve sen dedi benim hanem ve yuvamdın dedi. Yani ne olursa olsun gittiği tek kapısı sizdiniz. Belki bu kapıyı kaybettiği için, bu sıcaklığı, hane yuva sıcaklığını kaybettiği için burada bir pişmanlığı var mı? Kesinlikle bir pişmanlığı var. Peki şunu soralım. Devam eden dostlarımda bir kayıp olursa, hani kendinizi geriye çektiniz. Bu insanla bütün bağlarınızı kopardınız. Şu anda evet devam ediyorsunuz ama ola ki velev ki kendinizi geriye çektiniz. Böyle bir cesaretiniz oldu. <laughs> Çünkü bu bir cesaret işi, tamam mı? Evet, kendinizi geriye çektiniz. Bu insanla bütün bağlarınızı kopardınız ve bu insan şu anda sizin yoksunluğunuzu çekiyor diyelim. Peki siz kendinizi geriye çekerseniz, bu insanla ilişkiyi sonlandırırsanız bu insan sizi kaybettiğine pişman olur mu? Çok büyük korkuları var. Evet, bu kez de şunu sorgulayacak. Yani bu ilişki içerisinde hani 2, 4. Şunu da alayım hadi ya, sen de aldım geri koydum ama. Evet. Yine mantık aynı mantık. Sizin başka bir şeye, yani sizi çaldırmaktan korkuyor. Yine aynı şeyden bahsetti.
Bakın. Eğer hani bu insan sizi kaybederse bir pişmanlığı olur mu dediğinde duygusal anlamda bir inanılmaz şekilde bir yoksunluk, bir pişmanlıktan söz etti. Ama sizinle kavga eder mi? Yani gerçek bir kavgası da var. Bu süre zarfında eğer siz hani bu insanla sonlandırırsanız duyguları inanılmaz şekilde hani kaybettiği şeyler, evet ben şunun farkına varacak. Evet, sizi hep cepte görmüş ya canlarım. Cepte olmadığınızın farkına varacak. Bir şeylerin artık sonlandığını. Sonrasında bir çıkmazın içerisine girecek. Şunu söylüyor. Evet dedi, bu ilişki içerisinde de sana dedi hak ettiğin şeyleri vermek konusunda ya özür dilemek de olabilir. Yani hata yaparsın, orada bir özür dileme lütfunda bile bulunmazsın. Hani bazı insanlar genelde narsist insanlar bunu yapamazlar. Burada bir uyanışa geçecek. Diyor ki aramızda diyor çok güçlü bir sevgi bağı vardı diyor. Ve burada sadakatle ilgili sizden bir nedir bu sadakatle ilgili mevzu ne? Biz dedi evet sen dedi hala inanamıyoruz. Sen dedi ikimiz birbirimizi çok seviyorduk dedi. Sen bana sadıktın dedi. Yani neden sonlandırdın? Yani evet hak ettiğin şeyleri vermediğinin son derece farkında, yani ilişkinin bu noktaya gelmesinde kendinin de yayında ve yapımda <laughs> emeğinin olduğunu son derece farkında. Ve içerisinde inanılmaz bir şekilde bir vesvese, korku, kaygı. Diyor ki evet aramızdaki her şey yıkıldı diyor. Kendini bir çıkmazın içerisinde hissediyor ve duygusal anlamda, yani tensel anlamda da bakın ikisinde de ortak nokta ne biliyor musunuz? Sizi bir başka insanın çalabilme ihtimali, tamam mı? Bu insanların ve tensel anlamda tekrar bir daha sizinle bir arada olamama ihtimalleri bu insanların pişmanlığına ve üzüntüsüne sebebiyet verecek canlarım. Şimdi diyorum insanlar hani cepte duygusunu hissederse burada biraz hor davranır. Ne zaman bir kaybetme korkusu yaşar, o zaman bir şeylerin farkına varır canlarım. <clears throat> Şimdi peki biz bu durumla alakalı olarak biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Güven geldi. Yine kıyı geldi canlarım. Bakın. Bağışlamak, mutluluk, güç, sadakat ve tabiat. Şimdi evet bu insan yine söylüyorum canlarım. Yani ne olursa olsun sığınacağı, inanacağı tek limanın siz olduğunu son derece farkında. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma dedi. Yine güven dedi. Yani bu insanla eğer bir kaybınız olursa Bunun ana sebebi güven üzerine olacak canlarım. Karşısındakine korku, çekinme veya kuşku duymadan inanma, sadakat duygusunu hissetme, güvenilir ilişkiler veya güven konusunda hüsrana uğrama, güvenin sarsılması dedi canlarım. Ve yine sadakat kartımız geldi. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yeminleri dedim. Şimdi bu insana bu hani tabiat geldi. Bir kişiye veya duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantılı olarak bir kişiye veya duruma bağlanma dedi. Eğer aranızda böyle bir bağımlılık enerjisi varsa ve siz bu enerjileri serbest bırakırsanız sevgili dostlarım, tamam mı? Aklınızdaki kişi neyi ne yaptığının son derece farkına varması gereken bir süreçten geçecek anladığım kadarıyla. Burada bağışlamak geldi. Affetmek, hoş görmek, bağışlamak yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasının ya da kendimizi affetmek dedi. Güç kartı geldi. Özgüven ve cesaret, fiziksel ve manevi güç, kontrolü ele alma, korkuları yenme dedi canlarım. Ve tam merkezde mutluluk geldi. Bir istek veya özlemle ilgili durumun yerine gelmesinden duyulan sevinç, güzel zamanlar, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu. Bu insanı gerçekten hayatında güvendiği, sadakat duygusunu hissettiği, inandığı, sevdiği tek insan sizsiniz. Bunu da maalesef insanoğlunun fıtratı gereği kaybetmediği sürece, evet bir kayıp yaşamadığı sürece bunun kıymetini anlamaz. Şey gibi düşünün, sağlık gibi. Hani bir yerimiz ağrır ve o mesela gözümüzle ilgili bir problem vardır. Görmenin değerini anlarız. Allah korusun işte vücudumuzda herhangi bir organımıza bir zarar gelir. O organın bizim hayatımızın, evet bak doğru cümle bu, hayatımızın devamı için ne kadar önemli olduğunun farkına varmamıza sebebiyet verir. Bazen bak bazen belalara bile şükretmek gerekiyor canlarım. Çünkü bu belalar, bu musibetler, bu hastalıklar bizim bir şeylerin farkına varmamıza vesile olan durumlardır canlarım. Bu insan da sizi kaybederse evet sizin ne kadar hayatında ne kadar değerli bir hazineye sahip olduğunun farkına varması içindir canlarım. Tamam mı? Şimdi bunu anlaması için de önce biz kendimize değer veriyoruz, <laughs> kendimizi seviyoruz. Altın kural bu. Ki biz kendimizi ne kadar çok seversek karşımızdaki insana da aynı o şekilde bir yansıma olacaktır canlarım. Hani aynalama dediğimiz yöntem budur sevgili dostlarım. Canlarım okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup Aysel Sokak Canlarına destek yorumu yazdığınız için ve bu durumla alakalı olarak istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz canlarım. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum.
Şimdi biliyorsunuz bunlar kolektif değil, şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum. Ramazan süresince de bir güzellik yaptım. Yarım saat ücretine 45 dakika böyle doya doya terapi tadında bir seans yapıyoruz ki şükürler olsun bana gelen sevgili kardeşlerim hayatlarında ciddi anlamda aydınlanma yaşayarak ve ben biraz rahmani olarak da ve enerjisel anlamda da destek sağlıyorum. Ki bir sorunumuz varsa o sorunlarımızı da çözerek ilerliyoruz canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 06 79 numaralı telefondan WhatsApp üzerinden sevgili asistanım Aleyna ile iletişime geçerseniz o size yardımcı olacaktır. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım. Hadi bakalım. Kapatacağız. Hadi bakalım. Başaracağıma inanıyorum. Hadi bakalım. Hadi Yasemin.